Akaryakıta yapılan ÖTV zammının belediyelere ağır bir yük getireceğine dikkat çeken Karşıyaka Belediye Başkanı Cemil Tugay, maliyet kalemlerini sıraladı.
İş makinelerimiz, işte çöp araçlarımız, bu genel anlamda sosyal hizmetlerde kullandığımız pek çok araç, zabıta hizmetlerimiz vesaire. Bütün bu hizmet araçlarımızın hepsinde yoğun bir akaryakıt tüketimimiz var.
Geçen ay belediyenin akaryakıt harcamasının 1,5 milyon lirayı bulduğunu söyleyen Tugay, vergi yüküne vurgu yaptı.
Geçen ay itibarıyla aylık 1,5 milyon lirayı geçen bir şeyimiz vardı. Akaryakıt masrafımız vardı ki biz aslında çok tasarruflu davranan bir belediyeyiz. Gerçekten minimuma indirmek için akaryakıt harcamamızı çok çalışma yaptık ve pek çok önlem aldık. Ama bu son yapılan ÖTV artışları bizim tüketimimize de aynen yansıyacağı için işte litrede 5 lira ilavenin bize tam olarak ne kadar yansıyacağını şu anda söyleyemeyeceğim ama tahmin ediyorum bir en az 300-400 bin lira. Senelikte baktığınız zaman 5-6 milyon lira ilave bir masrafa neden olacak. Biz bir ilçe belediyesiyiz. Ben belediye başkanı olduğumdan beri hep şunu söylüyorum. Yani dışarıda lüks bir özel araçla belediyenin çöp kamyonları aynı miktarda akaryakıt vergisine tabi tutulamaz.
Akaryakıt zammı belediye hizmetlerine zam olarak yansır mı sorusuna yanıt veren Tugay, belediyelerin bütçe açısından sorun yaşadığını işaret etti.
Temizlik harcamalarınız arttıkça katı atık bedellerini yükseltmeniz gerekiyor. Kanun öyle. Yine toplu ulaşım araçlarının yakıt fiyatları arttıkça toplu ulaşım ücretlerinin artması gerekiyor. Oysa biz bu tür hizmetlerin mümkün olduğunca düşük maliyetlerle yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Yani sonuçta devlet dolaylı yoldan insanların üzerine ilave yük getirmiş oluyor. Belediyelerde çoğunlukla bütçe açısından sıkıntı yaşıyorlar. Yani bu adil olamaz. Yani bir Ferrari'si olan bir insanın aldığı akaryakıttaki vergiyle bir çöp kamyonunun vergisi, akaryakıt vergisi aynı miktarda olamaz. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Çok temel büyük bir hata var.